Merhaba arkadaşlar, yine bilgilendirici metinde karşınızdayım. Bugünkü konumuz Dünya ile Güneş. Başlayacağım. Güneş, Dünya gezegeninin temel enerji kaynağı en yakınımızdaki yıldız olan Güneş'tir. Bu parlayan gaz topu sıcak kalmamızı sağlayan ısının ve görmemizi sağlayan ışığın kaynağıdır. Isı ve ışık ayrıca atmosferik hava sistemlerimizin itici gücüdür ve bitkilere büyümek için ihtiyaç duydukları enerjiyi sağlar. Dünyanın içindeki enerji. Enerjimizin bir kısmı dünyanın içinden gelir. Yüzeyin altında manto adlı sıcak bir tabaka bulunur. Bunun da altında daha da sıcak olan çekirdekteki magma yer alır. Yüksek ısı enerjisiyle magma yükselip yüzeydeki kayaları hareket ettirir. Bu da volkanları ve depremleri tetikler. Dev ilmek. Güneşteki aşırı sıcak gazlar dev ilmekler yani madde atımları oluşturabilir. Bu ilmekler kopmaları halinde uzaya yüksek enerjili madde yayabilirler. Parçacıklardan oluşan bu madde atımları 150 milyon kilometre uzakta bulunan dünyadaki radyo ve televizyon yayınlarında kesintilere neden olabilir. Atomlardan gelen enerji. Güneş ağırlıklı olarak hidrojen gazından meydana gelmiştir. Güneş o kadar sıcaktır ki atomlar elektronlarını kaybeder ve geride yalnızca plazma adı verilen atom çekirdekleri kalır. Güneşte hidrojen çekirdekleri birleşerek yani füzyona uğrayarak helyum atomu çekirdeklerine dönüşür. Nükleer füzyon adı verilen bu süreç sonucunda çok yüksek miktarda enerji açığa çıkar. Bir atomun içi. Atomlar 3 farklı tür parçacıktan oluşur. Pozitif yüklü protonlar, negatif yüklü elektronlar ve herhangi bir yükü olmayan nötronlar. Protonlar ve nötronlar atomun merkezindeki çekirdekte yer alır. Enerji ve atomlar. Atomlar tüm maddeleri oluşturan minik parçacıklardır. Her atomun içerisinde enerji depolayan görünmez güçlerin yani nükleon kuvvetlerin bir arada tuttuğu daha küçük parçacıklar vardır.